Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Ben şimdi Rewe'ye geldim. Şöyle etrafı da sizler için çekeyim. Böyle yeşillikler arasında. Posta vardı. Annemin Bodrum'daki eşyalarını işte tek tek yazmamız gerekiyormuş. Onu ben yazmıştım ama tam düzgün yazamamışım. <laughs> Mektup geri geldi. Sonra tekrardan aşağıya indik Bodrum'a. Ayşe ile birlikte, annemle birlikte. Tek tek yazdık ne var ne yok diye. Bir parça eksik olduğu zaman eski atılacak olan eşyaları burada almıyorlarmış arkadaşlar. Yani onu doldurduk. Şimdi o postayı atacağım. Türkiye'de öyle değil. Ne var ne yok çöp. Biz kapının önüne koyuyoruz. Ondan sonra böyle mobilya bile olduğu zaman belediye geliyor, alıyor gidiyor böyle. Türkiye'de daha rahat ama burada 15 gün önceden bildirmemiz gerekiyor. Tek tek yazıp. Böyle şimdi Rewe'de dışarıda çiçekler, böyle yılbaşı ağaçları falan gelmiş. Küçücük küçücük çamlar var. Bakar mısınız? Bunlar da ne böyle? Bunlar da küçük çamlara böyle kar dökmüşler. Kar gibi herhalde köpük. Çok güzeller. Bunlar var. Burada yine bunlar var. Top top. Bakın ay yılbaşı çiçekleri de açmış. Çok güzel. Tam tomurcuk. Tam yeni yeni açıyor. Renkleri de çok harika. Şöyle pembesi var. Bir de açık pembesi var. Burada da mumlar yine. Ben Ayşe'ye geldim. Şimdi böyle kahvelerimizi yaptı Ayşe, hazırladı. Bir kahve saati yapıyoruz böyle. Karşıda da televizyonumuz. Esra Erol'u izleyeceğim ben. Televizyonda film izleyelim diyor Ayşe. Yok dedim, ben Esra saati onu izlemem lazım. Böyle oturuyoruz. Ertesi günden tekrardan herkese merhaba. Biz kalktık. Bugün randevumuz vardı ev doktorunda annemin için. Oraya geldik şimdi. Dışarı çıktım, sizlere şöyle ortamı göstereyim. Dediğiniz gibi arkadaşlar burada taş, toprak fazla olmadığı için, bir de böyle hafif yağmur devamlı sürekli yağdığı için ortalık böyle bakın tertemiz yerler. O kadar temiz ki. Şöyle çevreyi göstereyim. Bizim evimiz de tam şu yolun sonunda. Tam bu yolun sonunda arkadaşlar. Böyle. Bugün çöp günüymüş. Bunlar dışarı çıkarılmış. Bunlar normal çöp oluyor. Kağıt bir de poşetler atılan çöpler var. Onları ayrı günler alıyorlarmış. Bugün çöp bidonlarını bahçelerinden çıkarmışlar böyle. Çöpler toplanacak. Yani çöplerin günleri var arkadaşlar. Normal çöpler ayrı. Gazeteleri alma günleri ayrı. Bir de poşetleri alma günleri ayrı oluyor. Böyle tertemiz bakın herkesin çimleri biçiliyor. Tertemiz bırakıyorlar. Kapı önlerinde böyle yine çiçekler.
Doğa böyle. Hafif yağmur çiliyor. Şimdi gireyim içeriye bakalım tekrardan. Biz eve geldik arkadaşlar. Eve gelince dedik bir çay saati yapalım. Bugün misafirler gelecek. Ayşe de gelecek zaten birazdan. O bizi bıraktı. Evine gitti. Biraz işleri vardı. Ondan sonra o da beraber gelecek. Ben de onlar gelmeden dedim bir böyle çay saati hazırlayayım. Elmalı kurabiye yapacağım. Uzun süredir bunu yapmıyordum. Bayağı bir eski tarif ama çok güzel oluyor. Ayşe ile de geçen gün konuşmuştuk. İlknur dedi yap da dedi yiyelim dedi bir gün dedi. Ondan sonra tamam dedim. O da bugüne nasip oldu. Bir de benim şipşak poğaçamdan yapacağım. Hamurumu yoğurdum böyle elmalı kurabiyemin. O kadar güzel sakız gibi bir hamur oldu ki. 250 gramın yarısını tereyağı koydum. Yarım çay bardağı sıvı yağ koydum. Bir tane yumurta, kabartma tozu, bir de ne koydum bir dakika. Yoğurt falan yok içerisinde. Pudra şekeri bir çay bardağı. Ondan sonra alabildiği kadar un ilave ettim. Güzelce yoğurdum böyle. Ondan sonra iç harcımı da iki tane elmayı rendeledim böyle kabuğuyla. İçerisine pudra şekeri, ceviz ilave ettim. Bir de tarçın ilave ettim. Onu da güzelce kavurdum. İç harcım da burada şimdi. Bakalım yapmaya başlayalım. Hamurum böyle sakız gibi oldu şimdi. Burada da tepsimi hazırladım. İçerisine biraz sıvı yağ ilave ettim. Onu böyle güzelce yayalım. Hamur işleri faydalı değil ama annem arkadaşlar çok fazla yemiyor. Yani tadımlık yapıyoruz. Tadımlık yiyor. Yani kendine dikkat ediyor. Zaten yemeğini falan yedi. Öyle hamur işleri gördüğünüz zaman annem yiyor. Hani zararlı falan yazıyorsunuz arkadaşlar. Gerçekten yemiyor. Yani annem kendini biliyor. Ne kadar yiyeceğini, ne kadar yemeyeceğini biliyor. Şimdi şöyle çok büyük porsiyonlar yapmayacağım. Ay, hamur da o kadar güzel olmuş ki. Şöyle içerisine iç harcımı koyuyorum. Ben bunu böyle yapıyorum arkadaşlar. Bu şekilde. Şimdi tepsilerime yerleştireyim yavaş yavaş. Böyle. Yine iç harcımdan ilave ediyorum. Piştikten sonra da üzerine pudra şekeri ilave edeceğiz. Bakın böyle. Kıyır kıyır oluyor içinde tereyağı olduğu için. İsteyenler margarin de tabii kullanabilir. Herkesin kendi şeyine kalmış. Evinizde hangi malzeme varsa. Böyle.
Patlaması hiç sorun değil. Üstünü pudra şekeriyle ondan sonra böyle süzgüye pudra şekerimizi koyacağız. Üzerlerine serpeceğiz. Bir de bu kurabiye bayatlamıyor yani. Kalsa da hiçbir şey olmuyor. Bir de dedim benim şipşak meşhur poğaçam biliyorsunuz. Onu da yapayım yanına. Gene ıvır zıvır bir şeyler de çıkarırız. Güzel bir çay saati olur. Böyle. Mutfağımı temizlediğim gün fırınımızın içinde böyle tertemiz fırın deterjanıyla böyle sıktık, temizledik, güzelce duruladık. Mis gibi oldu. Zaten çok eski değil annemin bu fırını, yeni arkadaşlar. Şimdi kurabiyelerimizi atıyoruz, bakalım pişsinler. Bismillahirrahmanirrahim. Bir de ikinci tarife geçiyorum. Böyle kaseme aldım. Bir dakika, geliyorum hemen. Şurada yoğurdum var. Annemin mayalamış olduğu yoğurt. Bakar mısınız nasıl güzel oldu. Taş gibi üstü kaymak tuttu. Bir çay bardağı yoğurt koyuyorum. Böyle. Çok fazla porsiyon yapmıyorum. Hepsi bitsin. Kaldı mı bayatlayınca fazla sevmiyoruz biz arkadaşlar. O yüzden böyle bir bardak yoğurdumu ilave ettim. Bunu ben çiçek yağıyla yapıyorum. Bir çay bardağı yine sıvı yağ. Böyle. Yumurtamın beyazını içerisine koyuyorum. Sarısını da dışına sürmek için ayırıyorum. Buraya ayırıyorum üzerine sürmek için arkadaşlar. Ondan sonra tuz isteyen koyabilir. Peynirinize bağlı ama ben birazcık tuz da ilave edeceğim. Bu kadar. Bir de kabartma tozu. Ondan sonra alabildiği kadar un. Kabartma tozumu da döktüm. Şimdi bunların hepsini güzelce çırpıyorum böyle. Şimdi alabildiği kadar unumu ilave edeceğim. İç harcı da bu peynirim var benim. Salakis diye. Türk peyniri oluyor bu, böyle bizim teneke peynirimiz gibi. İçerisinde bundan koyacağım. Hamurumu güzelce yoğurdum. Şöyle birazcık daha un serpelim. Bu da çok güzel bir hamur oldu. İçerisinde bir bardak yoğurt, çay bardağıyla yaptım. İsteyenler bunu çoğaltabilir. Bir çay bardağı sıvı yağ, kabartma tozu, yumurtanın beyazı. Başka bir şey yok arkadaşlar. Güzelce yoğurduktan sonra yine zaten bütün hamurlar yoğurmayı seviyor. Güzelce yoğuruyorum. Burada da iç harç peynirimi de hazırladım. Tepsimi de burada yağladım. Hazır zaten. Kurabiyelerimi de fırına attım. Şimdi bu harcımızı yapmaya başlayalım.
Şöyle. Çok fazla yapmadım. Dediğim gibi bitsin hemen, fazla olmasın. Durup da yumuşamasın. Böyle. Böyle avucunuzda sıktığınız zaman hepsi aynı ölçüde hamurlarınız olur. Şöyle. Bana yeterli bu. Şimdi bunu hiç şekil vermeden içerisine peynirini koyup isterseniz içine dereotu, maydanoz da ilave edebilirsiniz. Şöyle poğaça hamuru. Ben hiç model vermiyorum. Şöyle arkadaşlar, zaten güzel bir hamur açılıyor hemen. Böyle. Tepsime dizdikten sonra üzerlerine yumurta sarısını sürüyorum. İsteyen susam koyabilir, çörek otu koyabilir, üzerine serpiştirebilir. Nasıl isterseniz. O kendi zevkinize kalmış bir şey. Öyle arkadaşlar, bayağı arkadaşlar arada geliyor. Ben hepsini size çekemiyorum böyle. Bugün dedim hadi gelmeden arkadaşlarım, dedim bunu yapıvereyim hemen, hem de size çekeyim. Böyle. Bu benim şipşak poğaçam. Biri geldi mi Türkiye'de de hemen hazırlarım bunu. Ben bir de benim biliyorsunuz şipşak böreğim var. O da hemen çabuk oluyor. Bir saatte valla ıspanağını, hamurunu hepsini hazırlayıp bitiriyorum yani. Elim o kadar alıştı ki o böreğe de. Bu zaten poğaça 2 dakikalık bana göre. Şöyle. Bitti bile. Şimdi yumurta sarısını sürüp hemen fırına vereceğim kurabiye piştikten sonra. Poğaçalarım da pişti arkadaşlar. Burada da elmalı kurabiyelerim. Ay nasıl güzel oldu. Tam yılbaşı konsepti gibi böyle. Sanki üzerine kar yağmış. Bunlar da boyoz gibi böyle açıldılar. Çok güzel. Annemin fırını gerçekten çok güzel pişiriyor. Bugün de akşam ettik arkadaşlar. Komşular geldi, oturduk. Fatma ablam geldi, Ayşe geldi. Oturduk, çaylarımızı içtik, muhabbetler. Fatma ablam Türkiye'deydi. Yeni geldi o da zaten, izinden döndü. Hemen anneme geçmiş olsuna gelmiş. Oturduk, çok güzel muhabbetler ettik işte. Bayağıdır görmüyordum ben de onu. Son geldiğimde görmüştüm. Bayağı bir böyle sarıldık, öpüştük derken güzel bir akşam oldu. Annem de mutlu oldu, muhabbet ettik. Böyle güzel vakit geçirdik, çaylarımızı içtik derken bugünün de sonuna geldik arkadaşlar. Bir dahaki yeni videomda tekrar görüşürüz inşallah. Allah'a emanet olun, kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar. Bay bay.